Merhaba sevgili izleyiciler. Profesör Doktor Sayın Yılmaz'la beraberiz. Sayın Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, selam? Teşekkür ederiz. Bugün e, her üç kadında bir görülen e, miyom tedavisinden bahsedeceğiz. Rahimlerdeki miyomlardan e, öncelikle e, Sayın Yılmaz kimdir? Sizi bir tanıyabilir miyiz? E, ben girişimsel radyoloji uzmanıyım. Yaklaşık 25 yıldır girişimsel radyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. E, girişimsel radyoloji e, bilinen bir e, tıp branşı değil. Şöyle açıklayabilirim. E, radyolojide kullanılan ultrason, bilgisayar tomografi ya da manyetik rezonans gibi e, ya da anjiyografi gibi e, görüntüleme teknikleriyle e, ameliyatsız e, bir takım tedavilerin yapıldığı bir e, tıp branşı girişimsel radyoloji. Şu anda içinde bulunduğumuz Varisson Girişimsel Radyoloji merkezinde yaklaşık 7 yıldır Antalya'da e, görev yapıyor. Ağırlıklı olarak e, Varisson Girişimsel Radyoloji Merkezi'nde varis ve miyomların ameliyatsız tedavisini yapıyoruz. Bugün ben sizlere miyomla ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle miyom nedir hocam? Miyom aslında rahimden kaynaklanan bir iyi huylu tümördür. Her üç kadından birinde görülür. Doğurganlık çağındaki her üç kadından birinde görülür. Doğurganlık yerleşimlerine göre üç gruba ayrılırlar. Şekilde de gördüğümüz gibi e, rahimdeki miyonları üç gruba ayırmak mümkün yerleşimlerine göre. E, bazı miyonlar rahimin iç tabakasına yerleşim gösterirler. Bunlara submüköz miyon diyoruz. Bazıları rahimin dışına doğru büyürler. Bunlara subseröz miyon diyoruz. Bazıları ise ikisinin arasında rahimin kas tabakasına gömülü olan miyonlardır. Bunlara da intramural miyon diyoruz. Miyomun belirtilerini iki ana gruba ayırabiliriz. Bir tanesi özellikle rahimin iç yüzeyine doğru büyüyen submüköz miyomlarda görülür ve adet kanamasında artma ve buna bağlı kansızlık en sık rastlanan şikayettir. Yine rahimin iç yüzeyini deforme ettiğinden dolayı kısırlığa ve erken doğumlara neden olabilir bu tür miyomlar. Miyomlarda rastlanan diğer grup belirtiler ise bası belirtileridir. Örneğin büyük miyomlar idrar kesesine bası yaparak sık idrara çıkma şikayetine neden olabilir ya da kalın bağırsağa bası yaparak gaz, ağrı ya da kabızlığa neden olabilir. Miyomlar genellikle rutin yapılan bir ultrason incelemesi sırasında ya da MR incelemesi sırasında tesarifen saptanırlar. Bazı durumlarda ise hastanın şikayetleri vardır, doktora gider ve doktorun yaptığı ultrason sonucu miyomlar saptanır. Elle yapılan muayenede de e, bazı miyomlar saptanabilir. Miyomun tanısında en sık kullanılan iki yöntem ultrason ve MR'dır. Ultrason biraz önce bahsettiğim gibi daha sık kullanılır. Ancak aslında MR, miyomları ultrasona göre daha iyi gösterir. Özellikle e, miyomda hangi tedavinin uygulanacağını, belirlememizi sağlayan miyomların sayısı, yerleşimi ve büyüklüğü MR ile ultrasona göre daha iyi gösterilebilir. Bu nedenle miyom hastalarının tümünde hangi tedavi yönteminin uygulanacağına karar vermeden önce mutlaka MR filmi çekilmelidir. Örneğin burada iki ayrı hastaya ait MR filmlerini görüyoruz. Her iki da miyom var. Soldaki resimde tek bir miyomu görüyoruz yaklaşık 7 cm çapında. Bu miyom ultrasonografide de doğru olarak saptanmıştı. Sağ tarafta ise rahim içerisinde çok sayıda miyomları olan bir hastanın MR'ını görüyoruz. Bu hastada ultrasonografide 3-4 tane miyom olduğu söylenmiş ve hastanın miyomektomi ameliyatına uygun olduğuna karar verilmişti. Oysa yapılan MR'da gördük ki rahim içerisinde sayılamayacak kadar çok miyom var. Bu da MR'ın, miyomların sayısını göstermekteki doğruluğunu e, belirten bir örnek. Hocam, cerrahi tedavi yöntemleri nelerdir? E, Miyomda e, cerrahi tedavi yöntemleri iki tane. Bir tanesi miyomektomi. Miyomektomi, rahim içerisindeki miyomların teker teker ameliyatla alınması anlamına gelen bir operasyon. E, diğeri ise histerektomi. Histerektomide rahimin tümü alınıyor, Genellikle rahimle birlikte yumurtalıklar da alınıyor. E, Miyomektomi eğer rahim içerisindeki miyomlar sayıca az ise ve rahimin dış tabakasına yerleşimli ise oldukça kolay yapılan bir operasyon. Ancak rahim içerisindeki miyomların sayısı arttıkça e, ve yerleşimi rahimin derin tabakalarına kaydıkça miyom operasyonu zorlaşır, e, riskleri artar ve başarılı bir operasyon geçirse bile hasta. Sonradan miyomun tekrarlama ihtimali belirgin olarak artar. E, histerektomi ameliyatında ise miyomlara kökten bir çözüm sağlanır. Ancak hasta başka problemlerle karşı karşıya kalabilir. E, doğurganlık e, histerektomiden sonra yani rahim alındıktan sonra tamamen ortadan kalkar. Hastada cerrahi menopoz dediğimiz nispeten şiddetli bir menopoz meydana gelir. E, bunun dışında e, kemik erimesi. Koroner kalp hastalığı ve kadınlık organlarının alınmasına bağlı bazı psikolojik problemler hastalarda görülebilir. Özellikle histerektomi ameliyatı geriye dönüşümü olmayan bir operasyondur. Bu nedenle e, histerektomi ameliyatı miyom gibi iyi huylu hastalıklarda daima en son çare olarak düşünülmelidir. Ameliyatsız tedavi yöntemler nelerdir hocam? Miyom hastalığında günümüzde 3 tane ameliyatsız tedavi yöntemi uygulanmaktadır. Bunlardan bir tanesi perkütan ablasyon, diğeri hayfu ve üçüncüsü de embolizasyon tedavisidir. Perkütan ablasyon aslında vücutta başka tümörlerde özellikle kanser hastalığında sıklıkla uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Özetleyecek olursak ciltten lokal anestezi altında özel iğnelerle miyomun orta kısmına girilir ve miyom e, radyo frekans ya yani da mikrodalga gibi yöntemlerle yakılarak öldürülür. Miyomda kullanılan diğer bir ameliyatsız tedavi yöntemi HIFU adını verdiğimiz yöntemdir. E, HIFU'da vücuda bir iğne ile girilmez. Onun yerine e, yüksek enerjili ses dalgaları bir mercek aracılığıyla yoğunlaştırılarak miyomun iç kısmında odaklandırılır ve bu yüksek enerjili odaklanmış ses dalgaları ısı üreterek miyomu yakarlar ve tahrip ederler. Ee, her iki yöntem de dünyada kullanılan yöntemlerdir. Ee, ancak e, miyomları teker teker tahrip ettikleri için ancak sayıca az olan miyomlarda ve e, özel iğnelerle ya da ses dalgalarıyla erişilebilecek yerleşimdeki miyomlarda kullanılabilirler. Rahim miyomlarının ameliyatsız tedavisinde günümüzde en çok kullanılan en fazla tecrübe olan ve muhtemelen de en başarılı olan yöntem embolizasyon yöntemidir. Embolizasyon yönteminde amaç bir anjiyografi işlemiyle kasıktan hastanın rahim atardamarlarına ince bir kareterle girerek bu kateter aracılığıyla miyomların küçük tanecikler kullanılarak miyom damarlarının tıkanması ve miyomların vücudun içerisinde öldürülmesidir. Miyom embolizasyonu ülkemizde az bilinen ancak özellikle gelişmiş batı ülkelerinde halkın oldukça iyi bildiği ve oldukça sık uygulanan bir tedavi yöntemidir. Bir örnek vermek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl yaklaşık 30 bin kadına biyomembolizasyonu uygulanmaktadır. Biraz ayrıntılarıyla anlatacak olursak biraz önce bahsettiğim gibi hasta anjiyografi masasına yatırılır, kasıktan cilt lokal anestezi uyuşturulur daha sonra kasık atardamarına girilir ve kasık atardamarının içerisinden çok ince kateter adını verdiğimiz bir boru ile anjiyografi ekranında görerek rahimin iki iki atardamarından önce birine girilir. Daha sonra miyom damarlarını tıkayan küçük kaygan tanecikler enjekte edilir. Miyom damarlarının tıkandığı görüldükten sonra ...diğer rahim atardamarına aynı şekilde girilir ve yine tıkayıcı tanecikler enjekte edilerek e, miyomun atardamarları tıkanır. Bizim kullandığımız ve bütün dünyada kullanılan miyom embolizasyondaki tıkayıcı maddeler... ...tıpta yaklaşık 50-60 yıldır başka birçok amaç için kullanılan e, güvenliliği e, kanıtlanmış e, maddelerdir. E, Miyomlar damarları tıkandıktan sonra kısa bir süre içerisinde ölürler. E, ölmüş olan miyomlar vücut tarafından sonraki haftalar ve aylar içerisinde gittikçe küçülürler. E, bu küçülme miyom embolizasyonundan sonra yapılan kontrol MR'larında çok net bir biçimde görülebilir. Canlılığını kaybeden ve küçülen miyomlara ait e, bütün şikayetler belli bir süre sonra ortadan kalkar. Hastalarımızda miyom embolizasyonundan önce mutlaka MR çekilmesini istiyoruz. Biraz önce bahsettiğim nedenlerden dolayı. MR çekilmesini istememizin bir başka nedeni var. Miyom embolizasyonundan yaklaşık 5-6 ay sonra bir kontrol MR'ı yapıyoruz. Bu kontrol MR'ı bize iki şey veriyor. Birincisi, miyomlar öldü mü? Bunu gösteriyor. İkincisi de miyomlar küçüldü mü? Onu gösteriyor. Bu iki bilgiyi bize verebilen başka bir yöntem yok. Bu iki bilgiye ultrasonla ulaşabilmemiz mümkün değil. Bir örnek vermek istiyorum. Burada gördüğümüz hastamızda tek bir miyom var. Ve bu miyom embolizasyondan önceki filmlerde, MR filminde beyaz olarak görünüyor. Tıpkı kendisini çevreleyen normal rahim dokusu gibi. Embolizasyondan 5-6 ay kadar sonra çekilen... Kontrol MR'ında ise miyomun simsiyah hale geldiği yani canlılığını kaybettiği ve belirgin biçimde küçüldüğünü görüyoruz. Buna karşılık daha önce beyaz olarak görülen miyomun çevresindeki e, canlı normal e, rahim dokusunun kontrol MR'ında da yine aynı şekilde canlılığını koruduğu ve beyaz görüldüğü izleniyor. Bu da bize açık olarak gösteriyor ki embolizasyon miyomu öldürürken normal rahim dokusuna herhangi bir zarar vermiyor. Bu hastamızda da soldaki MR'ı da embolizasyondan önceki MR'da 3 tane büyük miyom olduğunu görüyoruz. Bu 3 miyom eğer miyomektomi ameliyatıyla tedavi edilmek istenseydi her 3 miyonun miyomunda ayrı ayrı kesilerek dışarı çıkartılması ve kesilerin dikilmesi gerekecekti. Oysa embolizasyon yönteminde biz bir önceki gösterdiğim hastada yaptığımız işlemin aynısını uyguladık ve rahimin içerisinde 3 tane miyomun 3'ünün de kontrol emarında öldüğünü görüyoruz. Kontrol emarında her 3 miyom siyah olarak görünürken yine çevresindeki normal rahim dokusunun beyaz olduğunu yani canlılığını koruduğunu görüyoruz. Bu örnekte bize rahim içerisindeki miyomlar çok sayıda olsa bile embolizasyon yöntemiyle başarılı bir şekilde tedavi edilebileceğini ve normal rahim dokusunda korunabileceğini gösteriyor. Embolizasyon yönteminde miyomlar eğer çok büyük olursa e, başarılı olamayacağına dair aslında doğru olmayan bir inanç vardır. E, bu hastamızda e, bu inancın çok doğru olmadığını gösteren bir e, örneği görüyoruz. E, hastamızdaki miyomun çapı yaklaşık 14 cm. E, aynı işlem yani kasıktan girilerek her iki rahim atardamarına tıkayıcı tanecikler enjekte edildikten sonra yine 5-6 ay kadar sonra e, tümör çapının yaklaşık yarı yarıya küçüldüğü isteniyor. E, bilindiği gibi e, miyomu bir küre gibi düşünürsek kürenin hacminin de e, çap ve yarı çapla yarı çapın küpü ile doğru olantılı olduğunu e, varsayarsak aslında bu yarı yarıya olan küçülmenin hacimsel olarak e, 8'de birlik bir küçülmeye karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Yani aslında bu hastamızda biz miyomun çapını yaklaşık 8 katı küçültmüş oluyoruz embolizasyon tedavisiyle sadece 6 aylık bir süre içerisinde. Bu küçülme 6 aydan sonra da devam etmektedir. Miyom başka hastalıklarla karıştırılabilir mi hocam? Evet. Miyomun belirtileri başka bazı hastalıklarda da görülebilir. Bunların içerisinde en sık olanı adenomiyozis denen bir hastalıktır. Adenomyozisi şu şekilde tanımlayabiliriz. Normalde kadınlarda adet kanamasının oluşmasını sağlayan rahimin iç tabakasındaki endometrium adını verdiğimiz tabakanın anormal bir şekilde rahimin iç tabakasında da bulunmasıdır. E, bu durumda normal menstruasyon sırasında yani adet kanaması sırasında bir yandan endometrium dediğimiz rahimin iç tabakası kanarken bir yandan da rahimin orta kısmındaki kas tabakasındaki tabakası, e, Adenomyozisli bölgede de kanama meydana gelir. Bu kanama rahimin kas tabakası içerisinde birikir, rahimi gerer ve ağrıya neden olur. Adenomyozis'teki en sık rastlanan iki bulgu adet kanamaları esnasında oluşan aşırı ağrı ve adet kanamalarının normalden fazla olmasıdır. Her iki bulgu da miyom hastalığında da görülebilir. Miyom olduğu düşünülen bazı hastalarda özellikle MR çekildiği zaman adenomyozis olduğu anlaşılabilir. Ya da hasta ameliyat edilirse patolojik olarak adenomyozis tanısı konabilir. Ya da adenomyozis olduğu zannedilen bazı hastalarda ise aslında miyom olduğu sonradan anlaşılabilir. Ayrıca bu iki hastalık sıklıkla birlikte de olabilir. Yani aynı hastada hem miyomlar hem de adenomyozis alanları bulunabilir. Adenomyozisi ultrasonla tanımak çok zordur. MR adenomyozis hakkında daha iyi fikir veren bir yöntemdir. Ancak MR'ın bile gösteremediği bazı adenomiyozis alanları olabilir. Burada adenomiyozisli bir hastada adenomiyozisin tipik MR görüntüsünü izliyoruz. Rahim içerisinde yaygın olarak yayılan ve küçük küçük beyaz alanlardan oluşan bir bölgeyi görüyoruz. Bu görünüm tipik olarak adenomiyozis tanısını koydurabilecek bir görünüm. Burada da bizim yine sıklıkla karşılaştığımız Aynı hastada hem miyom hem de adenomyozis olabileceğini gösteren bir MR görüntüsü. Bu hastamızda rahim içerisinde bir tane büyük miyom ve yine rahimin diğer bölgesinde ise geniş bir alanda adenomyozis olduğunu izleyebiliyoruz. Adenomyozis tedavisi nasıldır hocam? Adenomyozis tedavisi zor olan bir hastalıktır. Miyom gibi çevredeki normal rahim dokusundan keskin sınırlarla ayrılabilen bir doku değildir adenomyozis dokusu. Bu nedenle miyomektomi tipinde bir ameliyat genellikle yapılamaz. Adenomiyozisli hastalara genellikle ilaç tedavisi uygulanır ağrıları için. Eğer hasta ilaç tedavisinden yarar görmezse de histerektomi yani rahimin tamamen alınması önerilir. Son yıllarda adenomiyozisinde tıpkı miyomlar gibi embolizasyon yöntemiyle tedavi edilebileceği gösterilmiştir. Gerçekten de son çıkan yayınlarda adenomiyozis hastalarının yaklaşık yüzde yetmiş, yetmiş beşinde ağrının embolizasyonla neredeyse tamamen ortadan kaldırılabildiği ve bunun geçici değil kalıcı bir durum olduğu ortaya konmuştur. Bu nedenle artık günümüzde adenomiyozis tedavisi içinde embolizasyon oldukça sık olarak uygulanmaktadır. Adenomiyozis embolizasyondan sonra miyomlardan farklı olarak tamamen ölmez, küçülür. Ama bu küçülme bile hastadaki ağrı gibi ciddi semptomların, ciddi belirtilerin ortadan kalkması için yeterli olur. Burada hastalarımızdan bir örnek var. Solda embolizasyondan önce adenomiyozis dokusunun geniş oldukça geniş olarak rahimin arka kısmında yer aldığını görüyoruz. Embolizasyondan sonra bu dokunun ölmediği ancak küçüldüğü görülüyor. Fakat bu tedaviden sonra hastamızdaki ağrı şikayetleri tamamen ortadan kalkmıştır. Hocam embolizasyon avantajları nelerdir? Embolizasyonun miyom ve adenomyozis tedavisinde e, klasik cerrahi yöntemlere göre birçok avantajı vardır. Her şeyden önce embolizasyon lokal anestezi altında uygulanan bir işlemdir. Belden iğne yapmak ya da gelen anestezi yapmak gerekmez. Ayrıca embolizasyon işleminde karın bölgesine herhangi bir kesi uygulanmaz. Dolayısıyla kesi sonrası oluşabilecek e, skar dokusu e, görülmez. Embolizasyon kasıktan minik bir delikten yapılan bir anjiyografi işlemidir. Bu nedenle embolizasyondan sonra karın bölgesinde hiçbir dikiş izi, yara izi, kesi izi görülmez. Embolizasyon işlemi rahimi koruyan bir işlemdir. Rahim içerisindeki miyomların büyüklüğü ve sayısı ne olursa olsun embolizasyon yönteminden sonra miyomlar ölür, normal rahim dokusu ise canlı kalır. ...bu embolizasyon yönteminin en büyük avantajıdır. Embolizasyon yöntemi rahim içerisindeki miyomların sayısından etkilenen bir yöntem değildir. Bu nedenle avantajı özellikle rahim içerisinde birden fazla miyomu olan hastalarda çok daha fazladır. Cerrahi yöntemlerde, histerektomide zaten rahim tamamen alınır. Rahimin korunması ve doğurganlığın korunabilmesi mümkün değildir. E, Miyomektomi ameliyatında ise... E, Az ya da çok, daima rahimin kaybedilme riski vardır ve bu e, doktor meslektaşlarımız tarafından hastalara zaten ifade edilir. E, Miyomektomi ameliyatında e, miyomların sayısı ne kadar fazlaysa, miyomlar ne kadar derine yerleşimliyse ve ne kadar büyükse, rahimin korunamaması ve operasyonun bir histerektomiye dönüşme ihtimali o derece yüksektir. Oysa embolizasyonda rahim hemen daima korunabilir. Miyomektomi ameliyatında sadece cerrahi olarak çıkarılabilen miyomlar tedavi edilmiş olur. Oysa birçok hastada çıplak gözle görülemeyen hatta MR'da bile görülemeyen küçük miyom çekirdekleri rahim içerisinde olabilir ve bunlar operasyondan sonra büyüyerek miyomun tekrarlamasına neden olabilirler. Dolayısıyla miyomektomi gibi bir ameliyatta miyomlar ne kadar fazla sayıda alınırsa alınsın tekrarlama riski yüksektir. Embolizasyon tedavisinde ise biz istesek de istemesek de tıkayıcı tanecikler rahim içerisindeki bütün miyomlara etkili olurlar. Ee, rahim içerisindeki miyomların sayısı bir de olsa, birkaç tane de olsa, örneğin 20-30 de olsa e, hemen tümü ölür, canlarını kaybederler. Dolayısıyla aynı işlemle, işlemde herhangi bir fazlalık yapmadan, tedaviyi artırmadan miyomları miyonları kalıcı bir şekilde öldürmek embolizasyon tedavisinde mümkündür. Bu özelliğinden dolayı embolizasyondan sonra miyonların tekrarlama ihtimali miyomektomi ameliyatına göre bariz biçimde daha azdır. Biraz önce bahsettiğim gibi adenomiyozis ve miyom birbiriyle oldukça karışan hastalıklardır. Birçok durumda hastada miyom olduğu zannedilir Ameliyatla açılıp bakıldığı zaman adenomiyozis olduğu görülür. Ya da bir takım parçalar alınır ve bu parçalar patolojide incelendiğinde hastanın da aslında e, miyom değil adenomiyozis olduğu ya da her iki hastalığın birlikte olduğu görülebilir. Ancak adenomiyozis cerrahi olarak çıkarılabilen ve tedavi edilebilen bir hastalık değildir. E, dolayısıyla e, eğer bir hastada miyomla birlikte adenomiyozis de varsa tam olarak cerrahi yöntemle tedavi etmek mümkün olmaz. Embolizasyonda ise hem adenomyozis hem de miyomlar etkilenir. Ee, eğer hastada miyomlar varsa miyomlar tamamen ölür, canlılığını kaybederler. Adenomyozis var ise adenomyozis dokusu da küçülür ve hastadaki şikayetler ortadan kaybolur. Dolayısıyla miyom embolizasyonu diğer tedavilerden farklı olarak hem adenomyoziste hem de miyomda hem de her iki hastalığında birlikte olduğu hastalarda etkilidir. Embolizasyonun diğer bir avantajı ise operasyondan sonra normal hayata dönüş süresinin kısa olmasıdır. E, Miyomektomi ve histerektomi gibi e, ameliyatlardan sonra normal yaşama dönüş süresi e, 1-2 ayı bulabilirken embolizasyondan birkaç gün sonra hasta normal hayatına dönebilir. Histerektomi ameliyatı geri dönüşü olmayan bir operasyondur. Rahim ve yumurtalıklar alındıktan sonra zaten başka bir operasyon yapmaya gerek kalmaz. E, miyomektomi ameliyatında ise miyomlar alınır. Miyomektomi ameliyatı tekrarlanabilir. Ancak her ameliyatta rahim içerisinde ve karın bölgesinde yapışıklıklar oluştuğu için bir sonraki ameliyat daima daha zordur. Embolizasyon tedavisinin diğer bir avantajı da e, miyomektomi ve histerektomi gibi diğer tedavi yöntemlerine herhangi bir şekilde engel olmamasıdır. Embolizasyon yöntemi miyom hastalarının neredeyse tamamına yakında uygulanabilen oldukça başarılı bir yöntemdir embolizasyon yöntemiyle miyoma bağlı şikayetler hastaların %90'ında tamamen ortadan kalkar. Hocam miyom hastaları ya da bu hastalıktan tedavi olan kişiler daha sonrasında çocuk sahibi olmak isterlerse hamile kalabilirler mi? Evet. Ee, tabii ki hamileliği düşünen bir e, bayanda rahime hiç dokunulmaması tercih edilir. Ama hastada miyoma bağlı şikayetler varsa ya da miyom kısırlığa neden olduysa, hamileliğe engel oluyorsa o zaman bir şekilde tedavi yapmak gerekir. Bu durumda iki tedavi seçeneği vardır en sık uygulanan. Histerektomi doğal olarak e, bunların arasında değildir. E, uygulanabilecek tedavi yöntemleri miyomektomi ya da embolizasyondur. E, embolizasyonun ilk uygulandığı zamanlar e, bu yöntemin e, ileride hamilelik için problem oluşturabileceği düşünülmüştü. Ancak Sonradan yapılan çalışmalar, özellikle son yıllarda yapılan çalışmalar miyomektomi uygulanan hastalarla embolizasyon tedavisi uygulanan hastalarda e, hamilelik oranları arasında herhangi bir fark görülmemiştir. Her şeyden önce embolizasyon e, yurt dışında son derece sık olarak uygulanan, ülkemizde az bilinen ancak gittikçe artan oranda yapılan bir tedavidir. Son derece başarılı bir tedavidir rahim miyomlarında dünyada en sık uygulanan üç tedavi yönteminden bir tanesidir. İkinci vurgulamak istediğim nokta tanıda MR'ın kullanılmasının önemidir. Ee, konuşma sırasında bahsettiğim gibi e, miyomlar MR yöntemiyle e, hem sayı hem yerleşim e, hem de büyüklük açısından çok daha doğru olarak gösterilebilirler. Bu nedenle hiçbir zaman sadece ultrason bulgularına dayanarak tedavi seçimi yapılmaması, hastaların mutlaka MR çektirmesi ve tedavi kararının MR bulgularına göre verilmesi gerekir. Miyombolizasyonu ülkemizde az bilinen bir yöntem olduğundan, miyom tedavisi olacak olan hastaların e, tedavi olmadan önce mutlaka bir girişimsel radyoloji uzmanından fikir almaları gerekir. Özellikle hastada geriye dönüşümü olmayan histerektomi gibi bir ameliyat önerildiyse bunun mutlaka yapılması gerekir histerektominin miyom hastalarında daima son çare olarak uygulanması gerektiğini bir kere daha vurgulamak istiyorum. Hocam çok teşekkür ederiz bizleri aydınlattığınız için. Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Ben sağlığınızı sağlıklıyken düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. <laughs>